otuz ikinci NATO zirvesi başladı. Zirve öncesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Finlandiya Cumhurbaşkanı ve İsveç Başbakanı dörtlü bir zirve gerçekleştirdi. Zirve sonrasında bir bildiri yayınlandı. Bu bildiri Türkiye için sizce bir zafer midir? Rusya'nın bu bildiriye bakış açısı ne olur? Ve FETÖ ifadesi yer aldı bildiride. Bu ne anlama gelir? Sizden dinleyelim efendim.
otuz ikinci NATO zirvesi Madrid'de önemli bir tarihi zirve ve mahiyet itibariyle NATO'nun özellikle zor bir zaman olan dediğimiz Rusya'nın Ukrayna işgali üzerine yapılmış çok önemli bir olağanüstü bir zirve. Maksat olarak bakıldığında NATO Genel Sekreterinin son açıklaması müttefiklerin en ciddi güvenlik krizi olarak tanımlanmıştır ve tarihi bir dönüşüm içerisinde bir zirve olduğu ifade edilmiştir. Ancak burada bu zirveyi diğerlerinden ayıran NATO'nun hemen sınırlarının dibinde devam eden bir savaştır. Bu savaşın gidişatına bakıldığında Ukrayna topraklarının kuvvet yoluyla Rus ordusu tarafından yaklaşık yüzde yirmi beşin işgal edildiğini görüyoruz. Ve Karadeniz bir savaş alanı oldu ve bu belirsizlik içerisinde NATO'nun genişlemesine karşı çıkan Rusya'ya NATO dik durdu ve iki yeni müttefiki masaya getirdi. Ancak bu iki müttefik Türkiye tarafından veto edildi. Gerekçesi de özellikle İsveç'in P K K P Y D'ye silah ve finansman sağlaması ve bazı parlamenterleri bulundurması, Türkiye'ye karşı silah ambargosu uygulaması, öte yandan da Türkiye aleyhinde propaganda faaliyetlerinde bulunmasıydı. Bunun üzerine Türkiye kendisi Sayın Cumhurbaşkanı ve Milli Güvenlik Kurulu'nun kararıyla bu işlerden vazgeçmediği takdirde, son Sayın Cumhurbaşkanı somut adım atılmadığı takdirde veto edeceğini ifade etmişti. Ancak gerek NATO Genel Sekreteri gerekse taraf ülkelerin Başbakanları ve Dışişleri Bakanlığı ile yapılan son zirvede tarafların bu tutumundan geri döndüklerini görüyoruz. Zirveden çıkan bu dörtlü zirve şöyle bir karar çıktı. Her İsveç, hem İsveç hem Finlandiya Türkiye'ye tam destek verecekler. Liderler burada katılım davetini aldıkları kararlarda Türkiye'ye karşı P K K ve uzantılarıyla, bu çok önemli, mücadelede Türkiye ile tam işbirliği yapacaklar. Mutabakatın içerisinde İsveç ve Finlandiya terörle mücadelede kendi milli iç hukuklarını, mevzuatlarını tadil etme taahhüdü getiriyorlar. Bu çok önemli. Terör örgütü suçlarla mücadelede istihbarat paylaşımı işbirliği yapmasını, P K K, P Y D ve FETÖ'ye destek sağlamamak taahhüdü, bu çok önemli. Devlet taahhüdü, Türkiye'nin istediği buydu. Ve savunma sanayinde ambargonun kısıtlamanın gidilmemesi, işbirliğinin arttırılması. Öte yandan da terörün finansman ve P K K uzantılarını para toplama, devşirme, eleman soruşturulmasını bir şekilde yasaklamıştır. Dolayısıyla Türkiye masada istediklerini almıştır. Diğer yandan E, terör suçluların iadesi konusunda ikili düzeyde bir ahdi düzenleme yapılarak bütün bu yapılan taahhütlerin yine taraflarda kurulacak bir denetim mekanizmasıyla adalet, Milli İstihbarat ve İstihbarat Teşkilatları ve ordunun, silahlı kuvvetlerin katılımıyla bir ortak denetim mekanizması kurulmasını ben bir başarı olduğunu düşünüyorum. Öte yandan bu gidişattan sonra bugün alınan kararda ittifak İsveç ve Finlandiya'yı davet etmiştir. Yeni stratejik konsept kabul edilmiştir. Savunma ve caydırıcılık büyük ölçüde güçlendirilerek müttefiklerin güvenliğine en büyük tehdidin Rusya olduğunu kabul etmişlerdir. Peki Rusya'nın gidişatı buna nasıl bir tepkisi olabilir? Rusya özellikle Finlandiya'nın İkinci Dünya Savaşı'nda Kış Harbi'nde büyük kayıp uğraması ve bin üç yüz elli kilometrelik bu sınırda Rusya'nın bu cepheye yeni silah ve güvenlik meselesiyle yeni füzeler ayıracak olması Rusya için pek kabul edilebilir değil. Nitekim Kremlin'den gelen değerlendirmeler NATO'nun saldırgan bir örgüt olduğu yolunda pek memnun kaldıklarını söyleyemem. Ancak Sayın Putin pazarlığın başındaki pozisyonunu kaybetmiştir bana göre. O da nedir? NATO'nun genişlemesini durduramamıştır. Ancak Rusya şu anda istediklerinin büyük bir kısmını almıştır. Yani Azov Denizi'ni kontrol etmiştir. Sonuç olarak bu zirveden Türkiye özellikle teröre karşı mücadelede FETÖ terör örgütü dahil bunların taahhüt edilmesi yolunda aldığı hukuki devlet garantisiyle, çünkü şöyle bir garanti bu, her ne kadar her iki devlet taahhütte bulunsa dahi NATO ittifakının beş ve altıncı maddesiyle Türkiye sınırlarını korumak mükellefiyeti altına giriyorlar bir. NATO'daki bütün bu otuz müttefik adına Sayın Genel Sekreterinin hakem rolüyle bu mutabakat muhtırasına imza koyması Türkiye'nin elini güçlendirmiştir. Diğer taraftan Sayın Cumhurbaşkanımızın hem Sayın Macron'la hem Boris Johnson'la hem biraz sonra Sayın Amerikan Devlet Başkanı ile yapacağı görüşmelerde Türkiye'nin iki endişesi olan Yunanistan'ın silahlandırılması ve Suriye'de P K K'ya verilen silah desteğinin bir şekilde NATO'da masaya yatırılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Netice-i kelamda Türkiye için dün akşam önemli bir diplomatik ve aynı zamanda diyalog zaferi yaşandığını söyleyebilirim. Ama bunun takibi yine Türkiye'ye düşüyor. Şu anda Türkiye iki müzahir devletin, P K K'ya müzahir devletin konumunu bozmuştur ve bunları NATO'nun beşinci maddesinde ittifakın hepimiz birimiz için çizgisine getirmiştir. Bu Sayın Cumhurbaşkanı şahsında Türk ordusunun, Türk Hariciyesi'nin ve Türk milletinin bir başarısıdır.
Sizin de söylediğiniz gibi çok önemli bir anlaşma ama bu anlaşmaya sadık kalmak da aynı zamanda çok önemli. Daha önceden verilen sözlerin tutulmadığını çok defa gördü Türkiye, çok defa da yaşadı. Bu anlaşmanın takibini de kendisi yapacaktır ama siz nasıl bir davranış ve tutum bekliyorsunuz İsveç ve Finlandiya'dan?
İngiliz atasözü var. Kral tacı giydikten sonra daha uysallaşır ve kral gibi davranır. Dolayısıyla iki yüz yıldır bir takım jeopolitik nedenlerle veya kültürel ve siyasi nedenlerle tarafsızlık statüsündeki devletler Rusya'nın işgal korkusuyla NATO ittifakına girmişlerdir. Dolayısıyla bu Latince casus feodalis dediğimiz hepimiz birimiz, birimiz hepimiz ilkesi gereğince beşinci maddede bundan böyle hem İsveç hem Finlandiya'nın ordusu Türkiye'yi korumakla mükellefiyeti altına girmiştir. Bir. İkincisi, teröre destek vermeme mükellefiyeti altına girmiştir. Üçüncüsü, Türk Anayasası'na göre bu anlaşmanın aynı zamanda meclis tarafından onaylanması gerekiyor. Bu denetleme esnasında eğer bu devletler sözlerinde durmazsa Türkiye'de hukuken gereğini yapma şansına sahiptir onay safhasında. Bir. İkinci husus şu, ben İsveç'in ve Finlandiya'nın bundan böyle bir müttefik olarak rahat hareket edemeyeceğini, P K K'nın burada bu ülkelerde az önce söylediğim kendi iç hukuklarını değiştireceği için rahat eylem yapamayacaklarını, propaganda yapamayacaklarını düşünüyorum. Bu bakımdan ben söylenenlerin aksine, ki bunun içerisinde muhalefet de var maalesef, milli bir meselede muhalefetin de birlikte olması gerekirken Türkiye'ye bu milli davada yeterli desteği vermediğinden ben e, üzgünüm. Ama şunu söyleyebilirim, dün gördüğüm kadarıyla gerek Sayın Cumhurbaşkanı uçağı, gerekse diplomatik heyetimizi getiren uçak ve nihayet A dört yüz uçağımız, askeri uçağımızla beraber Türkiye diplomatlarıyla, devlet adamlarıyla ve silahlı kuvvetleriyle Madrid'de bir çıkarma yapmıştır ve istediğini almıştır. Bunu bütün dünya basını da Sayın Erdoğan'ın bir şekilde zaferi olarak tanımlamıştır. Şunu da söyleyebiliriz. İngiliz basınında bunun bir faul olduğunu ifade ediyorlar. Ben tam tersini düşünüyorum. Faulü yapanlar onlardı ve hakem olarak kırmızı kartı çıkardı NATO Genel Sekreteri. Penaltı oldu. Türkiye iki sıfır galip. Sayın Cumhurbaşkanı ağlara iki tane gol attı.
Yani önce şunu söyleyeyim. Tabii ki diplomatik bir başarı diye söyleyebilirim. Bu bildiri diplomatik bir başarıdır. Gerçekten önemli bir dokümana imza attı Türkiye ve üstelik de iki kuzey ülkesini bu konuda bazı taahhütlere, yapması gereken şeylere de burada belirtti. Bunlardan işte terörle mücadele konusunda belki bazıları için bu eksik gibi görülebilir ama bu bir başlangıç, bu stratejinin ilk başlangıcı ve dolayısıyla böyle başlar ve böyle devam eder. Çok daha iyi durumlarda, iyi belgelerle terörü kontrol altına alacak ya da bizim çektiğimiz sıkıntıları, Türkiye'nin çektiği sıkıntıları karşı tarafa yansıtacak önemli belgeler de bundan sonra gelecektir diye değerlendiriyorum. Şimdi birisi bu. Onun için buna biz diplomatik bir başarı diye söyleyebilirim bunu.
Dörtlü görüşme genelde bu tip anlaşmazlıklarda ilgili ülkeleri sıkıştırmak için bu tip görüşmeler olur, dörtlü görüşmeler. Dörtlü görüşmenin amacı buydu zaten. Ortak bildirinin de biraz evvel söyledim, uygun bir bildiriydi. Burada Rusya'dan falan bahsetmiyor. Tabii Finlandiya'nın ve e, İsveç'in NATO'ya dahil olması ya da NATO'ya davet olmak için davet edilmesi. Çünkü şimdi bugün davet edecekler, bugün veya yarın davet edecekler. Davetten sonra da işte bu NATO'ya giriş süreci başlayacak. Giriş sürecinden sonra eğer uygunsa birlikleri her şeyi NATO'ya girmeyle ilgili belge imzalanacak. Arkasından da bu belge, bu anlaşma bütün NATO ülkelerinin parlamentolarında onaylanacak. Ondan sonra ancak yürürlüğe girecek. Dolayısıyla Türkiye'nin bu süreç içerisinde gerekli müdahaleleri yapma imkanı var. Yavaşlatma gibi diğer konuları yapma ihtimali var ama bu belge çok önemliydi. Ne önemli, niçin önemliydi? Amerika için çok önemliydi ve Avrupa için çok önemliydi. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'nın Rusya karşısında tek bir vücut olarak bulunmasını istiyordu. Bu zirveden bu şekilde ayrılmak istiyordu. Dolayısıyla bunu başardı Amerika Birleşik Devletleri. Onu söyleyebilirim. Tabii FETÖ konusunun buraya girmesi, bu bölgede geçmesi, bu da çok önemli. Çünkü düne kadar FETÖ'yü onlar bir suç örgütü olarak, bir terör örgütü olarak görmüyorlardı. Yine sanırım bu şeyde baktığımız zaman doğrudan FETÖ terör örgütü, Y P G terör örgütü gibi e, laflar geçmiyor. P K K için geçiyor ama arka arkaya iki, iki, üç, iki, üç, dört veyahut da üç, dört, beşinci paragrafları okuduğunuzda bunu görüyorsunuz. Yani Türkiye için tehlike teşkil eden, tehdit teşkil eden örgütler diye, terör örgütleri diye, P K K dahil uzantıları diye, terör örgütü uzantıları diye bunların hepsi geçiyor. Dolayısıyla böyle bütün olarak baktığımızda bence önemli bir diplomatik başarı diye değerlendiriyorum. Ve bu arada Türkiye'de hem Avrupa'daki birliği gösterdi hem de uyumlu bir ülke olduğunu, çalışabilecek uyumlu bir ülke olduğunu bir defa daha gösterdi diye söyleyebilirim. Bütün bunlara baktığımızda bence iyi bir gelişme diye söyleyebilirim bu gelişmelerden. Tabii ki eksikleri var, tabii ki tenkit edilecek, eleştirilecek taraflar olabilir. Ama sonuçta bu tip zirvelerde ya da bu tip meydan okumalarda belki biraz yüksekten başlıyoruz bazı şeylere. E, sanki her şey bir kağıtla halledilecek gibi, bir görüşmeyle halledecek gibi. Öyle değil. Bir de gücünüz nispetinde işte insanları ikna ediyorsunuz. Gücünüz nispetinde insanları bir yerlere yönlendiriyorsunuz. Bu da çok önemli. Yani ikna mekanizmasının kullanılması gerçekten bana göre çok gelişme. Tabii Amerika'nın da bu konuda bir takım şeyleri var. Bir takım oyun planı olduğu açık. İşte Sayın Cumhurbaşkanı'na dün e, telefonla görüşmesi, e, arkasından telefonla görüşten sonra bugün için on sekiz kırk beşte görüşmenin yapılacağına dair bir açıklama yapılması. Bunların hepsi oyun planının bir parçası. Yani e, Türkiye'nin beklentileri, Amerika'nın Türkiye'den beklentileri, bunların hepsini öyle bakmak lazım. Bu tamamen bir satranç oyunu gibi, işte önünüzü açıyorsunuz her şeyi. O ne der, bu ne der, diğerleri ne der, Amerika nasıl? Bir de e, Amerika'dan Türkiye'nin talepleri var. Asıl tabii taleplerimiz Amerika'dan. Bu Y P G konusunda, Y P G'yi destekleme konusunda Amerika Y P G'yi kendisinin partneri olarak görüyor. Oradaki kara gücü olarak görüyor. E, Buna baktığımız zaman tabii bu Türkiye bu bildiriyle Ve son bir aylık bir süre zarfında terör örgütlerinin tehdidi konusunda bütün dünyayı uyarmış durumda. Hem komşularını hem dünyayı hem NATO ülkelerini hem de Avrupa ülkelerini. Bu bakımdan bence iyi bir sözleşmeyle de bu noktalandı. Bu bakımdan da gerçekten bu konuda katkısı olanları teşekkür etmek lazım, takdir etmek lazım diye değerlendiriyorum. Sadece işin eksik tarafını değil, dolu tarafını da görmek lazım diye düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim ben, şimdi tabii ki kesilmesi lazım. Bu ülkelerin gözünden baktığımız zaman, özellikle İsveç gözünden baktığımız zaman orada e, İsveçlerin Türkiye hakkındaki düşünceleri, Kürt hareketini desteklemeleri vesaire falan. Kuzey ülkelerinin demokrasi anlayışları bizden çok daha farklı, çok daha değişik. Öyle baktığımızda onlar için de zor. İşte hatta İsveç Başbakanı biz de taviz verdik gibi bir şeyler söyledi, bir şeyler ifade etti. Kesilmesi gerekir çünkü bir mekanizma kurulması e, öngörülüyor. Türk hem istihbarat alanında hem diğer konularda terörün desteklenmesinin önlenmesi konusunda bir mekanizma kurulması gerekiyor Türkiye ile bu ülkeler arasında. Dolayısıyla Türkiye bunun takipçisi olacak, takip etmesi lazım. Ve zamanı geldiği zaman da zaten orada açık ve net olarak yazıyor. Diyor ki Türkiye işte hem uluslararası kanunlar, yani Avrupa'nın iade esası hem de İsveç kanunları ve Finlandiya kanunlarına göre gereken şeyleri, iade isteklerini yapacak diyor. Yani bundan sonrası Türkiye'ye kalmış. Tabii onlara da kalmış ama Türkiye sözleşmeye aykırı bir şey yaptıkları zaman e, derhal gereken belgeleri doldurup onlara göndermesi gerekiyor. Bunu takip etmesi gerekiyor. Belki bu konuyla ilgili ilgili bir yetkili de atanabilir Dışişleri Bakanlığı'nda. Bu sırf bu işleri görmek adına, bakmak adına e, böyle bir şey yapılabilir. O bakımdan ben yürütülebileceğini değerlendiriyorum. Bu tabii samimiyetle ilgili bir şey biraz da. Öyle baktığımızda Türkiye'de o zaman daha farklı hareket eder, çok daha değişik hareket eder diye değerlendiriyorum. Biliyorsunuz bu Suriye'ye yönelik yapılan harekatlarda, Barış Pınarı Harekatı'nda da, diğer harekatlarda da söz verildiği halde terör örgütü unsurları, Y P G, P K K unsurları otuz kilometrenin güneyine indirilmedi. Yani hatta ağır silahlardan temizlenecek bölge temizlenmedi. E, maalesef zaman zaman e, bu ülkelerin bu tip faaliyetleri oluyor. Amerika'nın ve diğer ülkelerin, Rusya'nın da. Bence önemli. Biraz evvel Rusya konusunu söylediniz. Rusya'nın şu aşamada sanırım hem Peskov hem de başkanlık temsilcisi açıklama yaptılar. Bunun uygun olmadığını, hatta bunun savaşı büyüteceğini, kargaşayı büyüteceğine dair beyanda bulundular. Tabii sorun Türkiye değil. Türkiye şu anda Rusya ile iyi geçinen bir ülke. Yani Türkiye dokuz ülke istediğine göre Türkiye'nin de bu konuda kendi menfaatlerini düşünmesi gayet doğal bir şey. Rusya da zaten kendi menfaatini düşünüyor. Ben kısa süre içerisinde Rusya'nın bu konuda Türkiye'ye yönelik önemli bir etkinlikte bulunacağını sanmıyorum. Ama yani belki çok soruları. Çünkü sonuçta Amerika'nın hedefi Rusya'yı hem güneyden hem doğudan, batıdan kapatmak, tecrit etmek. Öyle olunca yani Baltık'tan tecrit ediliyor, Karadeniz'den de tecrit edildiği zaman belki o zaman işte yavaş yavaş şeye doğru kayabilir. Kafkaslara, Kafkaslardan İran üzerinden Basra Körfezi'ne doğru. Oradan nefes almak için gerekli şeyleri yapabilir. Böyle baktığımızda belki o zamanlar Belki yedi sekiz sene sonra, on sene sonra Türkiye ile Rusya arasında bir takım faaliyetler olabilir diye değerlendiriyorum ama bu aşamada Rusya'nın çok fazla bir şey diyeceğini sanmıyorum. Zaten Peskov'da Cumhurbaşkanı Sözcüsü de gereken açıklamayı yaptılar. Cumhurbaşkanı temsilcisi biraz daha sert açıklama yaptı ama Peskov'un açıklaması doğaldı zaten. Ve Türkiye'yi şu anda pek fazla ilgilendiren bir şey olduğunu sanmıyorum.